Cansu Dere İspanya'da rüzgar estirdi. Haber bu. Ona geçelim isterseniz.
Evet.
E, diyor ki İspanya medyasının zirvesine oturdu Cansu Dere haber. İspanya kanalı Nova rol aldığı diziler ülke genelinde ilgiyle takip edilen Cansu Dere için özel bir program hazırladı. Üç dizisi birden oynuyormuş. O dizilerden bir tanesi Sıla, bir diğeri Anne. Üçüncü diziyi yazmamışlar ama ne olabilir dizisi diye baktım. Ezel olabilir, Muhteşem Yüzyıl olabilir, Şahsiyet olabilir. Oynadığı son dönemdeki diziler bunlardı. Eee... Ve özel bir program yapılmış. Twitter'da da trend topic olmuş Cansu Dere programa katıldığı sıralarda. Ne diyorsunuz?
Evet.
Yani işte biz entelektüel bir cümle edeyim ben burada. <laughs> İzninle Ali abi. Andy, Andy Warhol'un dediği gibi herkes bir on beş dakika meşhur olacak falan. Herkes on beş dakika dünya starı da olabilir gibi uyarlayabiliriz bunu. Yani e,
Sen iyi bir şey mi söyledi Cansu Dere, kötü bir şey mi söyledi?
ya ben tabii ki yani ben şunlar artık günümüzde bu, bu, bu sizin magazinde de bir abartma huyu var böyle bol keseden atma şeyiniz var yani. İşte Yunanistan'ı esip kavurdu, Arjantin'i bilmem ne yaptı. Mutlaka izleniliyordur ve başarılıdır da elbette.
Hı hı.
Çünkü beğeniyoruz Cansu Dere'yi ve yaptığı işlerde kaliteli yapımcılarla iyi işler.
Eylem Twitter'da T T oldu diyor. T T yani bu e, sanal bir rüzgar, o kadar şey yapma.
Ya abi T T... Ya ne, ne neler T T oluyor ya? O bir, bin tane, iki tane, o bilmem kaç, yüz tane tweet atınca T T oluyorsun zaten.
Yüz tane tweetle T T mi olunur?
Ya oluyorsun,
O kadar bilmiyorum.
Binlerce atman lazım, o kadar da atma.
düşüyorsun.
Şimdi
Ya ben bu
Evet.
üç dizisi
çok...
Evet.
birden bir ülkede oynuyorsa o ülkede gerçekten ünlü olmuştur bir kere, değil mi Ali abi?
Yani bu bana büyük geldi mesela bu haber. Fazla büyük geldi.
Ha, ha bilmiyorum.
İlk okuduğumda da büyük geldi.
Hmm.
Çünkü böyle haberler yapılıyor. Çünkü ben tanıdığım bir sürü müzisyen arkadaşım var. Ay, haber yaptırıyor. Bir tane bir şeyci, sosyal medyacıya sana bir orada estirdi. Ben de yaptırırım, veririm bin lira. Eylem Yıldız, e, Paris, Fransa'da bilmem ne oldu, <laughs> tamam mı?
Döktürdü.
Kime veriyorsun o bin lirayı söyle, biz de verelim yani.
Yapıyorlar.
Biz, biz de yapalım.
Sosyal medyasına veriyor herhalde.
Ha.
Sosyal medyacısı.
Yani
Sosyal medyacı mı yazıyor?
Bilmiyorum abi ben.
hayır gerçekten atıyorum yani.
Ya bin liraya gel rüzgar estirelim, ben parayı vereyim.
Verin bin lira da ben vereyim ya.
Vallahi ver, ver yarın sana manşetten beş haber yaptırtmazsam. Ya yok mu bunlar ya? Var.
Dünya Magazin televizyonculuk ödüllerini aldı diye
Bak
Abi işte
bin liraya da bana
gerçekten.
şimdi iki Trabzonlu'ya programda yayına
yapın ya.
Yaptırtılmaz.
getirmeyeceğiz.
Bunlar var ya.
Ya madem senin program, madem burası magazin noteri, açık açık konuşacağız.
Tam açıldılar.
Farkı koyacağız ortaya.
Evet.
Evet.
Lütfen.
Ali abi, hayır gerçekten e, başarılı ve gerçekten o onu e, şey yaparak. Ne?
Şimdi Eylem şunu bir şey yapalım. Ee, senin dediğin e, şeyde e, teşbihte hata olmaz ama gerçek payda olan bir kısım, ama şöyle bir realite var. Ee, ben e, gittiğim ülkelerde bunu yaşadım. Yani sosyal medyadan o ülkeye gittiğimi paylaşıyorum.
O ülkede yaşayan, e, o ülkenin vatandaşları bana soru yağmuru yağdırıyor.
Hı hı.
İşte Tuğba Büyüküstün'ün yeni projesi var mı?
Eyvallah abi. Ama o çok...
Türk dizileri dünyada müthiş bir rüzgar estirdi.
Abi
Ama...
O, o oyuncuların Türkiye'de şu anda karşılığı yok ama. Orada yeni oynuyor.
Ama o an anlık yani o dönemsel bir şey oluyor.
Tamam.
Yani bu haberler sanki hani sanki şey gibi olmuş yani öyle bir yazılıyor ki yani hani sanki Naomi Watts olmuş yani sanki Sharon Stone olmuş, öyle bir durum yok.
Popüler kültür böyle bir şey zaten.
O an unutup bir, bir yayından kaldırılıyor o dizi. Git bir ay sonra neredeydi o İspanya'ya? Cansu Dere'yi kim tanır oluyor.
Ama işte bu popüler kültür gerçeği zaten. Hani müzik için de her şey için geçerli aslında.
Ha doğru, eyvallah.
Çok çabuk hızlı tüketiyoruz her şeyi.
ya benim mesela takipçilerimin yarısından fazlası Arap'tır. Çünkü benim işte Faruk Turgut'la yaptığım şey benim hala umudum var. Hala yayınlanıyor.
Hmm.
Veya Kampüsistan yayınlanıyor. Dolayısıyla hani oradan çok ciddi bir şekilde hani e, mesajda şeyde hani geliyor. Yani çok ciddi anlamda bir dışarıda bir şey olduğunu biliyorum. Mesela Tolgahan Afrika'ya gitti. Ben onun görüntülerini izledim Sayışman. Yani uçaktan bir inişi var. Hani Michael Jackson Türkiye'ye geldiğinde nasıl karşılanmıştı? Tolgahan orada öyle karşılandı. Yani çok acayip bir e, yurt dışında böyle bir şey var. Ben buna inanıyorum.
Onu bana anlatma, eylemi anlat, eylemi anlat.
Ya ben de biliyorum canım, gördük işte Özcan gitmiş, Aslı Enver geçen gün yıkılıyor, sahneye çıkmışlar.
Eylem.
Ben bunu biliyorum. Demek istediğim şey magazin dili bazen böyle bir, bir abartı bir şey var orada. Yani iç, içi
Ama o da işte o.
Abartıyorum. Çünkü anlaşılmak istiyorum diyor
sana
Evet.
ya.
Evet.
Bak şimdi. <laughs> Temel'le Dursun tatile gidiyorlar. Tamam mı?
İkna edeceğiz seni.
Gittikleri köy Fransız tatil köyü, çıplaklar kampı.
Hı.
Sabahleyin çıkıyorlar plaja. Ee, Temel çırılçıplak yürüyor. Bakıyor ki Dursun üstüne bir gazete kağıdı atmış. Lan diyor burası çıplaklar kampı diyor. Niye diyor gazete örttün üstüne? Diyor ki medya nasıl her şeyi büyütüyor, onun için attık. <laughs>
Evet, o da var.
Med, med,
işte o, özetle bu.
İşte bu.
Özetle bu.
medyanın abartma huyu bu.
Alsın. Kıssadan hisse.
İlgi.
Hepimiz bir gün işte bir yerlerde.
Hı hı.
Şimdi hani bir zamanların Brezilya dizileri miydi çok popülerdi, biz de izlerdik.
Evet.
Evet.
Eduardo Casablanca diye bir e, karakter vardı.
Köle Isaura.
Benim onun posteri mesela odamdaydı. Geçenlerde baktım.
Eduardo değil mi?
Evet, Yıldızlara Ulaşmak diye bir dizi vardı.
Hafif böyle kıvırcık saçlı mıydı o?
Evet evet.
Ha, ben de hatırlamıyorum.
Yani şimdi benim için çok önemliydi o yaşta. Muhtemelen biz de şimdi o Brezilya dizilerinin yerini almış durumdayız.
Onlar için de öyle oluyor.
E, dünyada en çok satış olan ikinci ülke Amerika'dan sonra Türkiye.
Hı hı.
E, bir Kore var.
Kore var. Kore'ye atlama. Kore birinci olabilir.
Ama sayılarda bir Amerika, iki Türkiye galiba. Belki Kore dizileri de sonra geliyor. Ali abi daha hakimdir o konuya.
Hı hı.
Şimdi Erkenci Kuş da Beyrut'ta rüzgarlar estirdi. Ben söylemiyorum.
Hı hı.
Bak manşet öyle, ben okuyorum.
Ay ne güzel ya, Allah
<laughs>
Hı hı.
Allah. Biz de izliyoruz canım, hepsini izliyoruz zevkle yani.
Demet Özdemir ile Can Yaman Arap dünyasının önde gelen ödül törenlerinden birinde en iyi kadın ve en iyi erkek oyuncu ödüllerine layık görüldüler. Arap hayranların izdihamına neden olmuş ziyaretleri.
Ee, ve ödülü de Türkiye'nin Beyrut Büyükelçisi Hakan Çakıl'ın elinden almışlar. Böyle bir haber.
Vallahi tebrik ederiz. Bu e, yalnız kıyafeti çok tartışıldı.
Tebrikler.
E, şey, evet, Demet
Ben çok beğendim. Demet Özdemir'in kıyafeti.
Ay çok merak ettim.
Özdemir'in.
Biz görmedik ya.
Aa, göstersek ya arkadaşlar.
Yani
Var mı?
Gösterebiliyor muyuz?
yani gösterirken gene
Ödül töreninden.
Ses gitmesin.
sınıfta kalmayalım. E, kaza geçirmeyelim. Ben e, eyleme gösteririm bir hale.
Direkt tam ekran verebilirsiniz. Hah, ay.
Aa güzel.
Evet.
Çok güzel.
Yok, bunun
E çok güzel.
Boydan olsa bir de
boy boy fotoğrafı da var.
bakarlar bir taraftan arkadaşlar.
E, bayağı e, kabar,
Ben çok beğendim.
Beyrut'ta
kabarık bir e, kıyafet. Bu ödül almış hali.
Ama hem genç hem yaşına yakışan e, kıyafetler giyiyor Demet Özdemir. Bir başka ödül töreninde de çok şık hatırlıyorum ama ben çok beğendim. Eleştiriler mi var abi? Beğenilmemiş mi?
açık mı bulunmuş?
Beğenir mi? Yok, şey değil, çok kabarık. E, Zühal Yorgancıoğlu'nun şeysi var da böyle kat be kat. Ben bulayım buradan. E,
Yani bir sanki bir otantik dokunmalar da var. Ben de şimdi yorum yapıyorum.
Bak modacı yorumu.
<laughs> Modacı gibi hayat.
Vallahi sen...
Çünkü <laughs>
<laughs> Eylem Yıldız hiç fena değilmiş ya. <laughs> Yıllardır aradığı programı bulmuş olabilir Eylem Yıldız.
Eylem her konuda konuşabilir. Aynen.
Yok, ben programa göre davranıyorum.
<laughs> Aha.
Şimdi burada böyle ama işte <laughs>
Şahanesin. E sonra otantik dokunuşlar var.
o, evet evet bu şeyler biraz böyle kaftanımsı şeyler gibi ge- ge- geliyor buradan. Yani
Bir de düşünün yarısını gördü daha. Bir de tamamını görse ne yorumlar yapacak elbiseden.
güzel yani. Hem, hem buradan bir e, kültür elçisi gibi oraya gidip kostümlerimizi de taşımış falan.
evet.
Şimdi Ali abi bana ne diyecek? Sevmiyor bu haberleri ama ben söyleyeceğim, after party olmuş, orada dans etmişler. Orada Can Yaman Demet Özdemir'i dudağından öpmüş.
Ay yok artık.
Öperken de bir görüntü var. Vallahi var bir şey, bir görüntü internette. Ee, var.
Abuk tarafı ne bunun?
Zaten dizide öpüşmüyorlar bunlar hiç.
Hani ne bileyim sen sevgili
Se- sevgili değil mi bunlar?
Gerçekte öyleler mi?
işte sevgililer mi değiller mi Ali abi?
E? Yok, sevgililer.
Hiç sevgiliyiz demiyorlar.
E demez.
Bir açıklama yok ama sevgililermiş.
Bence onlar kesin sevgili.
Bence değil.
Evet.
Ben ben sevgili olsun.
Az sonra.
<laughs>
Neden öyle böyle düşünüyorsun?
E, gençler, güzeller, ateşliler, bizim gibi entelektüel değiller. <laughs>
Ne demek bu ya?
Entelektüeller sevişmiyor bile.
Tabii. Entelektüeller sadece bak kitap okurlar. Öyle hiç.
O yüzden mantıklı olanı yapmış olabilirler yani. <laughs>
Aslı.
Güzel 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 demedim mi abi bak senin entelektüeli
Evet. Süper. Süp, süper.
Eylem Yıldız öyle bir konuşuyor ki iyi bir şey mi söylüyor, kötü bir şey mi söylüyor yani?
işte magazin noterinin farkı.
Ee, anlamak zor.
Evet.
Peki.